Aramıza yeni biri düştü, Mustafa. Mustafa gel yanıma. Mustafa ile ilgili hemen bilgi veriyorum. Mustafa 31 yaşında, eşi Aysun 21 yaşında. Aysun ve Mustafa 2021'de sosyal medyada tanışıyorlar. Bir süre konuştuktan sonra Mustafa Aysun için kalkıp Yozgat'a gidiyor. Ömür boyu elini tutmak istiyorum diyor. Sen de istersen kaçalım. Niye kaçalım diyorsun kıza?
Ailem durum olmadığı için evet düğün.
Vermezler diye mi?
Bir de zaten ailesi vermeyeceğini söyledi.
He.
O yüzden biz anlaştık aramızda.
Ha, daha önce yani konuştunuz, vermeyiz dediler.
Konuştuk medyadan sonradan yani yok kesinlikle ailesiyle konuşmadık ama ailemi bildiğim için vermezler dedi. Ben de ailem gidip istemez çünkü öyle bir durumumuz olmadığı için.
Yani bu kaçma teklifi aslında bir nevi Aysun'dan gelmiş oldu.
Aysun ve benim kararım.
Tamam. Peki kaçmışlar, evlenmişler. 7 aylık bir bebekleri var. Peki Mustafa niye burada? Söyle niye buradasın?
Kaynanam benim yuvamı, eşimi elimden almaya çalışıyor.
Ayrılın diyormuş. Bebek Mustafa'nın eşi Aysun'da. Aysun şu an annesinin evinde mi?
Evet.
Evinde. Peki Aysun seni istiyor mu?
Aysun beni istiyor ama annesinin yanına gittiği zaman benden ayrılmak istediğini söylüyor. Sürekli beni şey yapıyor, karalıyor. Ben seninle ayrılmak istiyorum, seni istemiyorum diyor. Ama ben yanıma geldiği zaman senden ayrılmam, vazgeçmem diyor. Annesinin yanına gittiği zaman ben eşimi tanıyamıyorum.
Duyacağız, konuşacağız. Öyle hemen karar vermeyelim. Sen iyi bir eş misin?
Ben kendim açımdan iyi bir eş olduğumu düşünüyorum ama şöyle söyleyeyim. Ben elimden gelenin fazlasını yaptım. Yapmaya da devam ediyorum. Eşimi çok seviyorum. Ben çocuğumu da oğlumu da çok seviyorum ama ben eşimle ayrı bir eve çıkmak istediğim zaman kaynanam, kayınvalidem engel oluyor.
Heh.
Eşime diyor gidersen diyor benle bir daha konuşamazsın. Beni ömür boyu unut diyor, tehdit savuruyor. Eşim de annesinden vazgeçemediği için sürekli beni bırakıp benden habersiz kaçıp kaynanamın yanına gidiyor. Bu dördüncü oldu. Sürekli kaçıp gidiyor.
Bak kayınvalidene annem dedin biraz önce.
Ya sürekli ben kendisine kızgın değilim ama beni böyle zor durumda koyduğu için tabii ki de kızıyorum bazen.
Anne mi diyorsun? Peki şey misin? Ben evliliğim müddetince çalıştım, çabaladım.
Sürekli şöyle söyleyeyim size Seda Hanım, ben hiçbir zaman böyle giyinemedim.
Ben tembel bir adam değilim.
Ben hep iş elbisesiyle gezdim. Ben sürekli üstümde iş elbisemle gezdim.
Hep çalıştım.
Hep çalıştım ama yetiremedim. Burama geldi. Hiçbir şekilde yaranamadım.
Yaranamadın mı?
Bir yere ödüyorum, orayı ödeyemiyorum. Yani ben boğuldum. Hiç kimse bana yardım etmedi. Hep dedi ki çalışmıyorsun sen, eve bir şey almıyorsun, bize bakmıyorsun. Hiç bunu annem, kaynanam sürekli bu lafı tekrarlıyor ve eşime de...
Kim diyen bunu? Ha, sen onlara da faydan mı oluyordu?
Benim evimde kaldılar 1,5 yıl. Ben onlara baktım.
Ha, Siz Aysun'la evlendiniz.
Eşim... Hı.
Kayınvaliden ve kayınbiraderin sizin evinize geldiler.
Evet. Evet.
1,5 yıl üstelik sizinle yaşadılar.
Evet.
Ve çalıştın, didindin. Onlara da faydan olmasına rağmen istenmeyen adamsın.
Evet, istenmedim.
Allah Allah.
Ben yani sürekli borç ödedim, yetiremedim, borçlarım oldu. Bana dedi senin her yere borcun var dedi. Yani bana yardım etmediniz, ben baş gelemiyordum. Yani ben tek yalnız...
Tek başına tabii. Kayınbirader niye çalışmıyor?
Kayınpeder çalışıyor. Çalışıyor ama destek olmuyor. Ben ondan birkaç defa mesela yardım amaçlı borç istedim. Bana dedim yardımcı ol dedim. Ben dedim bir yere ödeyemedim borcumu.
Evet. Evet.
Bana mesela diyelim ki 800 bin lira bir yardım oluyordu. Bana 3 gün sonra geri parasını istiyordu.
Peki Mustafa, nikahlı karın değil mi senin?
Evet, kesinlikle.
Niye gidip almıyorsun? Kimse gasp edemez ki senin karını.
Evet, gittiğim zaman kaynanam göndermiyor ve eşim de ben gitmek istemiyorum diyor.
Senin karın.
Benim kaynanamla aram bozuk olduğu için eve giremiyorum. Ben oldum.
Polislik oldunuz mu hiç polis?
Ben kendi evime gittim.
Niye oldun? Hı.
Şey dedi, polisi çağırdı, ben evimde istemiyorum Mustafa'yı dedi.
Onlar mı çağırdı üstelik?
Kaynanam çağırdı.
Sen niye polis edemiyorsun? Benim nikahlı karımı zorla tutuyorlar.
Eşim diyor, ben diyor kalmak istiyorum diyor.
Ha.
Annem ben diyor, annem Mustafa diyor, ben annemle senin aranda kalmak istemiyorum diyor. Çekip gidiyor benden habersiz.
Acaba senin de eşin seni istemiyor mu artık?
Beni sevdiğini biliyorum eşimin. Çok sevdiğini de biliyorum.
Eminim diyorsun.
Eminim bundan. Çok seviyor ama dediğim gibi ben yetemediğim için bazı sorunlar oluyor.
Peki.
Oradan kaynanam tehdit ettiği için, baskı yaptığı için.
Peki eşinin sevgisinden eminsen eşin Aysun'a buradan seslen bakalım ne ses verecek. Hadi bakalım Mustafa.
Ben seni bekliyorum burada. Gelmeni istiyorum. Ben sizi çok seviyorum. Çocuğunu da sen de. Ben sizi bekliyorum yani. Peşini bırakmam bunu.
Çocuğumu özledim söyle.
Çok özledim. Ben 4 gündür çok özledim yani. Bunu bana yaşatmaya hakkı yok.
4, sadece 4.
4 oldu bununla. Sürekli alıp gidiyor benim çocuğumu. Yolda yolakta biri tutup da farklı şeyler yapsa ve zarar verseler.
Allah korusun be.
Yani ben bunları düşünmek zorunda değilim ki. Ben kötü bir baba da değilim.
Evet.
Ama kendileri rahat edecek diye ben yuvamı dağıtamam. Ben kesinlikle bunu yapamam.
Karının senden taraf olmaması çok kötü.
Kötü çünkü ben dediğim gibi bak anne, ben dedim ki annenin yanına git dedim. Konuş ama dedim istediklerini kesin yapma, uygulama, yanlış yapıyorlar. Ben engel olmadım hiçbir zaman. Gerekirse beraber gidelim. Ben seni sokakta beklerim. Git annenle zaman geçir ama istediklerini yapma dedim.
Peki. Peki Mustafa. Aysun'a seslendin, oturabilirsin. Mustafa nikahlı karısı Aysun'a seslendi. Bakalım Aysun'dan nasıl bir cevap gelecek? İlla ki gelecek. Şimdi Mustafa'nın hakları var. Çocuğunu görmek istiyor.
Üstelik de kapınıza geldiğinde karakolluk olmuşsunuz. Emniyeti de çağıran sizsiniz. Bakalım ne cevap çıkacak.